Tamam, çok güzel işte. Tamam.
Şu an üstünde hiçbir şekilde kabuk yok.
Tamam, çok güzel. Aynen.
Hiçbir şekilde, ama ufak ufak böyle kabuklar atıyor.
Uğur, çok güzel olmuş. Olmaya devam ediyor.
Açtın mı şu an?
Arkadaşlar merhaba. Bugün harika bir gün. Harika bir tırmanış yine. Kadro karşımda. Hepinizin de bildiği gibi Sarı Fırtına bugün bizle birlikte.
Tamam abi yapıyor şu an.
Ve efsanevi Alpecin Fenix Sprinter Uğur Karaalp'te bizimle birlikte bugün tırmanış antrenmanına eşlik ediyor. Yeni keşfetme aşkıyla yanıp tutuştuğumuz bir rota var. İzmir Bayraklı'da yeni yapılmış şehir hastanesinin oraya tırmanacağız. O dağa tırmanacağız. Laka Köyü tarafından tırmanışa başladık. Yani oldukça güzel ve dik bir tırmanış olarak gözüküyor. Ama tabii biz de daha yeni bunu deneyimleyeceğiz tabii. Umarım güzel bir asfalt yol vardır. Asfalt olması çok önemli. Yoksa tırmanış bizim için bir atar. Ondan dolayı umuyoruz ki asfalt vardır. Hava oldukça sıcak, güzel. Rüzgarsız bir gün. Antrenman için her şey elverişli.
Hava mükemmel. Rüzgar yok.
Mükemmel bir hava var.
Ama soğuk yani. Tam tadında her şey yerinde yani.
Peçeten düştü Ahmetcan. Peçete düştü Ahmet senin.
Hadi ya.
Vallahi döneceğim mi? Dön al. Peçete yerde bak. Hemen de şunu üstümü çıkartın. Çıkartacaksanız çıkartın. Arkadaşlar hava gerçekten çok sıcak yani. Hop. O yüzden üstümüzü çıkartalım.
O zaman
Burası.
Hadi gidelim bakalım. Bu böyle Uğur önüne sen çıkıyordur sonra benim yani.
Bak yeri toprak ya, o yola çıkıyorsa ondan dedim yani.
Yok, oradan döneriz. Bakarız döneriz.
Hop.
Hadi gidelim.
Hadi go. Arkadaşlar umduğumuz gibi asfalt yol güzel görünüyor. Güzel görünüyor. Tahmin ettiğimiz gibi güzeldir inşallah diyelim. Umuyoruz, sanıyorum. Vallahi biz de ilk defa geldiğimiz için. Değil mi? Güzel görünüyor aynen. Cidden çok sağlam bir tırmanış. Ya belli yani. Şimdi nabızları hissetmenin zamanı.
Şu arkadan daha çıkacağız.
Normalde giriş yasakmış ama bizim için sanırım göz yumdular. O yönden güzel oldu. Bir şanslıyız bugün.
Ya yasak yok. Niye yasak abi? Askeriye mi gidiyoruz zaman koyayım sanki?
Ya yok ama araba için
Öyle bir kural yok.
Biz bisikletliyiz ya.
Eğim %7.
%7 mi?
Eğim %7. Çok güzel bir çıkış.
Değil mi? Tatlı.
Yokuş antrenmanını yerimizi bulduk galiba.
Evet. Çok tatlı. Su su. Suyun sesi. Beklediğimiz gibi. Ve bayağıdır çıkmıyorduk ya. Ha ya. Geldik. Yalnız çok çıkmadığımız için vurduğunu hissettiriyor. Ahmet'in sesleri geliyor. Ahmet'in hohlama sesleri. Böyle dönüp hastanenin önünden alacağız. Hastanenin önünden döneceğiz. Ya diyorum ki böyle karşıdan bakıyorduk ya. Hastanenin önünden gidiyordu yol. Hastanenin önünden geçeriz diye düşündüm. Of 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 of, manzaraya bak be.
Abi bence buradan hastaneye gidiyoruz. Diğer taraftan gidiyoruz.
Tamam, dönelim o zaman.
Hastaneye gelişti zaten.
Dön. Yanlış yoldan gittik. <laughs> Arkadaşlar. Tabii keşfettiğimiz için sorun yok. Arkadaşlar tabii ilk defa gidiyoruz buraya. İlk defa geliyoruz. O yüzden yolları bilmediğimiz için öğrenmeye çalışıyoruz şu anda.
Geçiş yapmak yasak adamı.
Kaybolmamaya özen göstereceğiz. Ahmet, buraya niye girdiniz? Gel dışarıdan dolanalım gel. Burası karışık. Kaybolmayalım. Oh be.
Eko, Eko.
<laughs> Arkadaşlar birçok yeri var tabi. Burası da bayağı büyük. Hasta sayısı şu an için az. Yalnız yüksekteyiz bayağı Ahmet. Değil mi? Bayağı yükseğe çıktık. Çok hızlı bir şekilde irtifa kazandık. Sanırım buradan çıkacağız. Yani yaklaştık gibi ama. Ana çok iyi. Geçin. Bisiklet yolu yapmışlar. Vay vay vay. Sağ mı düz mü? Sağ da olur düz de olur gibi.
Park diyor. Park diyor 10 tane araç alıyor. Burası park herhalde.
O zaman sol yapıyoruz.
Ha şurası. Tamam tam böyle sikisi geçelim.
Tamam, mecbur sol. Mecbur sol yapıyoruz. Arkadaşlar sağ. Aksın gitsin. Hafif eğim bulduk.
Gökhan abi yol otobana iniyor.
Otobana mı? Ahmet, dağların tepesine nasıl çıkabiliyoruz evlerin?
İşte onu düşünüyorum ben de. Nasıl çıkacağız? Şu arkadan mı çıkılıyor acaba diyeceğim.
Abi bence o var ya şu yol.
Bak böyle dönüp bak. Arkadaşlar şimdi geri dönmeye karar verdik. Başka yere gideceğiz. Çünkü yol olarak geri dönüş yapamıyoruz. Mecbur yani. Mecbur kalmış bulunduk. Evet, şimdi Ahmet'i yakalama zamanı. Ama ayakkabılarımızı sokabilirsek. Evet, soktuk. Solda. Şöyle düzeltelim kameramızı. Temiz ve net bir görüntü almak istiyorum. Evet arkadaşlar, şimdi aslında sizi Alparslan Dağları'nın zirvelerine götürmek istiyordum. Oraya yeni yollar yapıldı, hastaneler falan yapıldı. O yüzden orayı merak ediyorduk. Gittik gerçi ama istediğimiz gibi yolu bilmediğimiz için istediğimiz noktalara varamadık. Yolu bilseydik eğer, işte o zaman istediğim gibi dağın en zirvesine çıkabilmiş olacaktım ama olsun. Biz ne yaptık peki? Oradan tekrardan otobana, otobandan West Park'ın oradan Evka 3'e doğru gelmiş olduk.
Uğur bizden ayrıldı. Biz Meto ile, yani Sarı Fırtına'yla beraber devam ediyoruz değil mi?
Aynen öyle. Şu an kaya dibine tırmanış yapacağız.
Sarı Fırtına yavrucuğum.
Kesmedi bizi.
Evet. Çok kısa sürdü ya.
Ya kısa sürdü, bir de üşüdüğümüzü anlamın üşüdüğüne falan değmeyecek. Hadi çıkalım bir en azından yokuş yapalım.
Evet. Evet. Aynen öyle.
Tırmanış yapalım.
Ya en kötü değilsin, boş geçmeyelim ya.
Değilsin yani.
Yollar da boş ya. Bir de nasıl olduysa çok hızlı bitti. Yani o kadar hızlı biter diye düşünmemiştim. Biz de geri geldik. Yani Kayadibi klasik zaten bildiğiniz yol. Yani burayı hiç çekmek bugün planda yoktu. Bir anda karar vermiş olduk. Yani yoksa tahmin ettiğim gibi olsa öyle değil mi Ahmet? Alparslan Dağları'nın zirvelerinde, hatta arka tarafa.
Ya arka tarafa, Karşıyaka taraflarına geçebilir miyiz diye düşündük ama gidemedik.
Evet. Sağlık olsun. Kaderde yine bir kaya dibi tırmanışı yapmak varmış.
Aynen öyle.
Sen uzun zamandır çıkmıyordun ha.
Yukarısı biraz esintilidir ama
He? Yok yok, o kadar değildir. Ahmetcan.
hani bu sürede çıkmıyor mu? Nabız farklı benim gibi.
Sen. Aynen.
Yani %96 oldu.
Ben de çıkmıyorum gerçi ama sen hele hiç çıkmıyorsun. Yalnız biz de sakin çıkacağız. Atraksiyon patlatma yok. Nabız patlatma yok. Yapmayacağız. Kontrollü. Adaptasyondayız. Çete, motor çetesi geliyor. Gençler. Evet, selam veriyorlar. Motosiklet çetesi. Kayadibi'nin motosiklet çetesi aşağı iniyor. Kayadibi'nin hızlı çocukları.
Çocuklar almışlar.
He?
Almışlar, gezelim demişler ya.
Evet.
İyi yapıyorlar da. Sağ sola zarar vermiyor sürece güzel.
Bir de kask takmıyorlar.
Aynen o sıkıntı.
O sıkıntı. Yani iki tekerlekte kask takılması çok çok önemli. Şu anda daha yaşları küçük olduğu için ciddiyeti anlayamıyorlar ama bilseler ne kadar önemli olduğunu kasksız dışarı adım atmazlar.
Yani ben bisikletle markete kadar gitsem kask takıyorum. Yok, seni anlayabiliyorum.
Mavi çizgiler görmeye başladım zaten.
Evet. Kaç?
%8.
%8. Güzel.
Bir de şu yoldaki dalgalanmalar olmasa
Evet. Ya bu yoldaki dalgalanmalar ya inanılmaz zorlaştırıyor işi ya.
sana ritmini bozuyor.
Aynen.
Tık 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 saçma şekilde sektiriyor adam.
Sallıyor yani. Buradan inen arabaları kendine getirmek için galiba yapıyorlar. Şoförleri uyanık olsun diye ama yani anladığım kadarıyla emin değilim. Fakat bizi çok kötü rahatsız ediyor. Nabzın kaç?
176.
Oh shit. Ama normal ya Ahmet.
52 artıyor.
Ya bir de 176 ama gene başa çıkabiliyorsun bak. 176 ile başa çıkabilmek de öyle hani herkesin yapabileceği bir şey değil.
Şu köpek bize sarmazsa iyi.
Yok yok, sarmaz. İyi günler abi.
İyi günler kardeşim. Kolay gelsin.
Ahmet şey de güzel değil mi?
Ne?
EK4.
Aha.
Yani orası da yapılabilirmiş.
Bakalım.
Ölümcül tırmanış, dik yol.
Sağlam tırmanışa geldik vallahi.
Sağlam tırmanışa geldik.
Burada 5 kadarsa düşeriz abi.
Kaç kadans? 5 mi?
<laughs> Ay, bu.
<laughs> Oturarak çık, sonra ayakta devam. Bir de iyi mi söyle bakalım.
Başlarken %5'te başladık bakalım.
Hadi.
Şu an %5. %6.
%5. %6 oldu. Ara ara söylemeye devam.
Oha. %7.
%7 güzel.
8.
8.
<coughs> 9.
9.
Gidiyoruz bakalım.
Kaça kadar çıkacağız? Yalnız 10 mu?
10.
Evet. Yalnız var ya, hep selede oturarak ve rahat çıktım ya. Yani ayakkabı cidden işe yarıyor. Şimdi bak mesela kuatslarım yorulmadı. Hamstringlerimi kullandım. Hep selede çıktım ve çok dik bir yokuş. Ayakta çıkmadım. Şimdi kuatslarım taze. O yüzden devam ettirebiliyorum. Daha rahat.
Ve katıldı.
Eğim %2'ye kadar düştü, şimdi tekrar patlatacak.
Evet. Ayağa kalk. Rahatlat kendini. Araba geliyor.
Normalimiz haftada bir. Şimdi ayda bir kere çıkacağım.
Ya bir de şu bir aydır. Yani dolu dolu her gün, her gün bak. Rüzgarlı, soğuk ve çok soğuktu.
Bir de tabii.
Fırtına vardı. Yağmur yağdığı günler oldu.
Şimdi hastaneye çıktık %10. Bravo.
Evet.
Yorduk biraz.
Tabi o da var.
Şimdi tabii adamı yamultuyor şimdi.
Adele yoruldu biraz oraya çıkarken. Aynen öyle. Yani hastaneye çıkarken Adele'yi biraz boşalttın.
Zaten şey
Tabii canım. Zaten hamlığın var.
ama biraz arka arkaya çıktım mı bu yolları çok seri topluyor.
Çok hızlı toplarsın. Tabii de sen çünkü kas hafızan var. Kas hafızan olduğu için çok rahat toplarsın.
Şu an %8.
%8 mi? Rahat. Dinlendir biraz böyle ayakta.
İleride
Sonra oturarak. Ayakta otur, ayakta otur. Böyle devam. Ha güneş de güzel ya. Bir de hiç esmiyor. Hani bu esmeme çok güzel yani.
%5.
%5 mi? İyi.
Tekrar sertleşiyor.
Yalnız bakıldığında daha fazla gibi duruyor.
Fazla girmiyor. Aynen. Şimdi şu an %6 oldu.
Bak o da var.
Ya fark ediyor ya.
He?
Uf, mesela ben çok yoruldum. Yani sen yordu beni şu an.
Yoruldun mu? O normal birader ya. Ha? Çok normal. Yani senin yorulmazsan <laughs> zaten bir gariplik var demektir. Çünkü sen çok fazla çıktığın zaman üstüne biz böyle bir de başka başka yokuşları tırmanıyoruz. Kesmiyor.
Aynen.
Uzaylı olman lazım. Ama şöyle bakınca bayağı dik.
Bak.
Yani daha fazla duruyor.
Ona çıktı tekrar.
Kaç?
Tamam.
%10 mu? İyi iyi, güzel. Sertleşti. Acı benim göbek adım. Yolculuğun buraya kadar olan kısmı için ne düşünüyorsun ve kendini nasıl değerlendiriyorsun? Anlatır mısın?
Yolculuğun bir yere kadar olan kısmı acılı geçti.
Evet.
Kendimi patlamış olarak değerlendiriyorum.
Evet.
Ama zevk alıyorum bundan.
Kesinlikle.
Yani bu bizi geliştiriyor sonuçta.
Tabii.
Bir de sürüşe çıkmadan önce karbonhidrat yüklemesi yapacaksın. Tabii ben onu çok iyi yapamıyorum. Şeker var diye patlarız diye.
Çünkü şeker hastası.
Ama yapmaya çalışıyoruz işte bir şeyler. Sporu şey yapıyoruz yani, sürdürüyoruz.
Evet. Yani uzun zamandır çıkmıyor olmanın verdiği hamlama çok mu fazla yoksa bir iki antrenmanda üstünden atabileceğim bir hamlama mı?
Bir iki antrenmanda atarız ya. Atarız da o şu anki yorgunluk hissiyatı işte insanı şey yapıyor, böyle bir çeldirmeye çalışıyor.
Evet, evet.
Ama öncesine gideceğiz. Havalar da İzmir'de biraz düzelmeye başlasın.
Kesinlikle.
Birader neydi o ya? 2 dereceydi hava ya.
Evet, evet.
Sabah işe gidiyorum, götüm donuyor.
Ama ciddi ciddi çok soğuk.
Abi çok soğuktu yani.
Yani çıkılacak gibi değil. Herhalde o soğuklarda pek çıkan yoktur ya, olmamıştır. Hani hava o kadar soğuktu ki. Yani evin dışına adımını atıyorsun sanki Sibirya'da gibisin.
Aynen. Çok soğuktu ya.
Delicesine bir soğukluk vardı.
Biz alışkın değiliz yani.
Kesinlikle biz de alışkın değiliz. Yani tabii daha soğuk memleketteki arkadaşlar alışıktır da biz alışkın olmadığımızdan titretiyor, üşüyoruz ve üşümekten hoşlanmıyoruz.
Biz alışkın olmadığımızdan titretiyor.
Tabii ki ama kış mevsimindeyiz. Mevsimin normal şartları olması da gerekiyor. Şikayetçi değiliz. Sadece tabii bizi antrenmandan alıkoyduğunu söylemek istiyoruz.
Ama bak bir şey söyleyeceğim. Yol ne kadar fark etti.
Değil mi?
Asfalt değişince ciddi anlamda fark ediyor.
Evet, asfalt çok fark ediyor ya. Yani bisiklet böyle akıyor.
Aynen.
Tereyağı gibi.
Böyle resmen yol değil dik.
Şu anda bak burası kaymak.
Şu evin orası çok sıkıntı.
Evet, orası bakalım kaç.
Bildiğiniz dik yani.
Orada dik ya. Gerçekten anlık bir diklik var.
Duvar gibi yani şu an.
Anlık olarak gerçekten duvar gibi bir diklik var orada.
Tam burası %7, %8.
Ahmet, şu anda burası kaç dedin?
Orası %7.
%7 şu anda. Orası daha fazladır. Çok daha fazladır. Geçen Ahmet tam o yokuştan çıkıyorum.
12 vardır herhalde mesela.
O bahçedeki amca var. Ateş yakmış. Duman nasıl geliyor biliyor musun yola?
Adamı öldürecek gibi değil mi?
Aynen. Yani boğazımı sıktı sanki. Dede dedim, ne yapıyorsun? Tam burada inanılmaz bir duman vardı. Burası çok dik. Kaç Ahmet?
Valla şu an 10.
10 mu?
Ha?
11. Böyle yerlerde dumana yakalanmak cidden adamı bitiriyor yani. Sağ tarafta küçük bir dere vardı. Yağmur yağdığı zaman oluşmuş. Tabii kurumuş şimdi. Meto benim yol bilgisayarım gibi. Bana verileri veriyor. Ahmet!
Yeah.
Geldin. Neredeyse yokuşun %80'i bitti.
Geldik vallahi. Bitti, çok az bir kısım kaldı.
Çok az bir kısım kaldı. Yokuşun %80'i bitmiş bulunmakta. Ve sana helal olsun demek istiyorum.
Şurası ne kadar güzel ya. Düzlüğe ulaşmak ne kadar güzel bir keyif.
Evet. Değil mi? Şöyle hiç pedal çevirmeden akıyorsun ya.
Mayıs yokuşundan aşağı inmeyelim diye düşünüyorum ya. Değil mi?
Buradan geri gitmeyelim Ahmet ya.
Çok tehlikeli geliyor bana.
Orası mı?
Ha, öyle değil.
Sakin sakin ineriz ya artık. Niye dedim biliyor musun? Buradan da geri indik mi çok kötü yoruluyor insan ya. Yani cidden. Ve insanı çok yoruyor ya. Şimdi çıktığımız yollar, ya dinleneceğiz zaten, oturacağız ya. Bisküvitimiz var. Muzumuz var. Suyumuz var. Onları tüketeceğiz.
Güzel kısmı nabız çok hızlı topluyor ya.
Evet, o güzel.
Hemen topluyor.
Kesinlikle öyle.
Direkt %60'ı 70'e düşüyor yani.
Aynen öyle. Ya zaten nabızın toplaması önemli olan. Yani dinlenme noktalarında çok hızlı kendini toparlayabiliyorsun.
Aynen.
O çok güzel oluyor.
Harbiden çok hızlı topluyor.
Yani o.
Antrenman yoksa da çok hızlı patlıyor.
Evet. Yani kendini mesela toplayamıyor antrenman yapmayan ya da sigara içen, alakasız olan insanlar toparlayamıyor.
Aynen öyle.
Ama şu anda bir dinlenme noktasındasın ve çok hızlı topluyorsun kendini.
Yokuş aşağıda rüzgar gibi vuruyor yalnız ha.
Önünü kapat istersen. Ama hemen yokuş. Yani dinlenme noktalarında kendini toparlayabildiğinde işte o zaman atak noktalarına kadar kendini hazır edebiliyorsun. Finish'e vardım, arkamdan Ahmet geliyor. Ufak ufak gözükmüştür. Da şöyle onu göstereyim. Ahmet! Hadi! Bas bas bas, hadi hadi.
Ya cidden yoruldum.
Yoruldun mu?
Ya bir kasım yumuşadı gitti.
Yumuşadı mı?
Aynen.
Normal olarak.
Ah, hadi gidelim şurada şey yiyelim, gofret yiyelim.
Tamam, dinlenelim. <laughs> Ahmet dinlenmek istiyor arkadaşlar.
Harbiden
Ahmet'i dinlendirelim.
Hadi yiyelim, çekeriz abi.
Hadi bakalım. <laughs> Ahmetciğim, nasıl hissediyorsun kendini?
Şu an biraz biraz iyileşmeye başladık. Şey ya, şekerli şeyler yiyoruz ya şu anda. Biraz benim şekerim hızlı düşüyor.
Evet.
Hızlıca yükselsin.
Evet, evet doğru.
Biraz toplayalım, devam edeceğiz evlere doğru. 2-3 tane muz yedik.
Evet.
Birazcık da bunun adı ne?
<laughs> Ahmet'in pili bitmiş zaten. Belli yani, Ahmet konuşurken bile ye ye.
Senin hakkında yiyorum.
Konuşurken de yorgun yorgun konuşuyor ama olsun. Tabii normaldir.
Olsun, güzeldi, keyif aldık yani.
Aynen, aynen doğru.
Amaç oydu zaten. Keyif aldık. Güzel güzel sürdük.
Herhangi bir sorun yok. Zaten beslenmeden hiçbir şey olmuyor.
Hangisi yok? Aynen öyle birader.
Besleneceğiz, alacağız besini, basacağız evlere şimdi.
Aynen öyle.
Antrenman tamamlanıyor.
Arkadaşlar antrenmanı tamamladık. Kayadibi'nin içindeyiz. Kayadibi köyünün içindeyiz. Artık bitti. Bundan sonra eve zaten iniş yapacağız. Ahmet de uzun zaman sonra ilk defa sürüşe çıkmış oldu. Bu sürüş onun için biraz adaptasyon oldu ama olsun, iyi oldu onun için de. Bizim için de iyi oldu. Hava güzeldi. Bugünü kaçırmak istemezdik.
Aynen. Bu havayı atlatmak kötü olur.
Bu havayı atlatmak kötü olurdu yani. Ondan dolayı mutluyuz. Umarım böyle güzel havalar artık yavaş yavaş daha sık gelecek. Bu hafta oldukça güneşli gösteriyor. Böyle devam ederse bizim için çok daha güzel olacak tabii ki. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Biraz, biraz sürpriz oldu. Kayadibi yoktu hesapta. Alparslan Dağları'na çıkacaktık ama tabii ki biz de ilk defa gittiğimiz için yolları karıştırdık. Yanlış yola saptık ve tekrar mecbur geri dönmek zorunda kaldık yani. Sonra da buraya çıktık. Rotayı buraya çevirdik. Umarım kanalı takip ediyorsunuzdur. Sizleri seviyoruz. Videomuzu beğenmeyi ve paylaşmayı, yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın.
Adios mio. Bir sonraki videoda görüşürüz.
Adios. Hadi bakalım, bay bay.